Ben elimle yıldızları birleştirip bir şekil çizeceğim. Sen de onun ne olduğunu bulacaksın.
Fal bunun neresinde?
Ya eğer bilirsen yıldızlardan bir dilek dileyeceksin. Ve gerçek olacak.
Sen kaç yaşındasın Allah aşkına? 15 falan mı?
Ya hadi. Başlıyorum.
Yatıyor musun?
Ha? Yok yok. Uykum yok. Aşağı ineyim. Televizyona falan bakayım ben.
Ama çok yorucu bir gündü. Harika bir gündü aynı zamanda. Laflamak isterdim ama biliyorsun cumartesi.
Biliyorum. Biliyorum. Kolay gelsin.
Cihan? Neyin var?
Ha?
Neyin var?
Bir şey. Açılış beni çok yordu. İnsanlar... Açılışta bir arkadaşımla karşılaştım. Onun bir sıkıntısı vardı. O kafama takıldı.
Bir arkadaşının sıkıntısı var.
Aynen öyle.
Dinliyorum.
Uzun zamandır biriyle beraber. Ha, bana sürekli anlatıyordu. İlk aşkıymış. Tek aşkı.
Bir yerlerden tanıdık gelmeye başladı.
Aman ya, boş versene. Bize ne? Ben yatıyorum.
Hayır ya, hayır bırak. Ben başkalarının sorunlarıyla ilgilenmek istiyorum. Aşk hikayesi dinlemek istiyorum. İstiyorum, istiyorum.
Tamam.
Karmaşık olsun.
Tamam. Şimdi bu çocuk hayatı boyunca hep aynı kızı sevdi. Ve sonunda kavuştu.
Ne mutlu ona.
Ne mutlu ona. Zaten mutlu da. Bir kız gelmiş abla. Bugün gelmiş bana diyor ki bir şey olacağından değil ama dedi.
Bir dakika, bir dakika. <laughs> Bir kız gelmiş ve arkadaşının kafasını karıştırmış. Doğru mu anladım?
Hayır, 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 hayır. Kafa falan karışmıyor. Zaten başta bir şey olacağından değil. Ama bu kız geldikten sonra çocuk kendisini bir anda kızı düşünürken buluyor. Muş.
E tamam işte. Kafası karışmış. Ha, bütün mesele bir insan aynı anda iki kişiye nasıl aşık olabilir? Değil mi?
Haklısın. Ben ne yapayım biliyor musun? Gideyim arkadaşıma. Saçma sapan şeyler yapma.
Hı.
Öyle ne olduğu belirsiz. Saçma sapan bir an için aşkına haksızlık etme diyeyim değil mi? Vallahi iyi oldu, tamam. Söyleyeyim de rahatlasın.
Cihan, tabii bir de şöyle bir durum var. Belki de arkadaşın aslında şu diğer kıza, hani şu ezelden beridir aşık olduğuna inandığı kıza aslında gerçekten aşık değildir. Belki de sadece ona aşık olduğuna inanmaya alışıktır.
Mümkün değil Gülfem.
Peki, o zaman bu arkadaşına onu bir daha gördüğünde ona şunu sormanı tavsiye ederim. Eğer birine gerçekten ama gerçekten aşıksa, o zaman nasıl oluyor da başka biri o arkadaşının kafasını, kalbini bu kadar karıştırabiliyor?
Pardon, kimse yok sanıyordum.
Yok, biz öyle konuşuyoruz.
Ben de yatacaktım zaten. İyi geceler.
İyi geceler.
Ben de yatayım en iyisi.
Yat canım.
Teşekkürler.
Arkadaşına benden selam söyle.
Söylerim.
<laughs> Cihan ve Sevgi. Harika. Ha, bütün mesele bir insan aynı anda iki kişiye nasıl aşık olabilir? Değil mi? Belki de bu arkadaşın aslında diğer kıza, hani şu ezelden beridir aşık olduğuna inandığı kıza aslında gerçekten aşık değildir. Belki de sadece ona aşık olduğuna inanmaya alışıktır. Eğer birine gerçekten ama gerçekten aşıksa, o zaman nasıl oluyor da başka biri bu arkadaşının kafasını, kalbini bu kadar karıştırabiliyor?
Gülru. Gülru. Gülru.
Cumartesi. Cumartesi. Cumartesi oldu mu cumartesi?
Yok, hayır. Sabah oldu. Hadi bak uyandırmak istemedim ama geç yatağa. Boynun tutulacak.
Benim giyinip çıkmam lazım, çizmem lazım.
Bak böyle giderse sen sürmenaj olacaksın ama.
Olmam olmam. Bu cumartesiye kadar olmam. Ben duş alayım çıkayım.
Zaten ben de çıkacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.